Merhaba ben Enes. Bugün mikrofonlarıyla meşhur olan Boya markasının BY-AP1 model Bluetooth kulaklığını inceleyeceğiz. Hatta Rode yaka mikrofonum bozulduğu için şu an sesimi Boya'nın bir yaka mikrofonundan duyuyorsunuz. Boya markası mikrofon konusunda uzman bir marka olduğu için kulaklığında mikrofon performansı olarak beni şaşırttığını söyleyebilirim. Kulaklık çoğu modelden farklı olarak önünde bu şekilde bir düğmeyle geliyor. Bu düğmeye bastığımız zaman bu üst kapak açılıyor. Bu kulaklığı bana incelemem için herigo.com gönderdi. Şu an kulaklığın satış fiyatı 500 TL. Bu videoyu izleyenlere özel 100 TL'lik de bir indirim kuponu olacak ve kulaklığı 400 TL'ye satın alabileceksiniz. Videoyu başından sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Her incelemede olduğu gibi ürünün artılarını ve eksilerini sizinle paylaşacağım. Eğer işinize sinerse alın, sinmezse almayın. Fazla sözü uzatmadan incelemeye geçerim. Bu arada video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Boya AP-1 bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. Kutu içerisinden kulaklığın kendisi, 3 farklı boyda kulak silikonu, Type-C şarj kablosu, taşıma kesesi ve kullanım kılavuzu geliyor. Kulaklığın kutu içeriği bu şekilde. Şarj kutusu olarak GT1 ve GT1 Pro'nun tam olarak ortasında konumlandırılmış küçük bir yapısı var. Biraz önce söylediğim gibi en değişik özelliği burada bir düğme bulunması. Fiziksel bir düğme bu. Buraya bastığımız zaman bu üst kapak yukarı doğru hızlı bir şekilde atıyor. Ve kapakta herhangi bir sensör bulunmuyor. Bu sensör olan modellerde kapağa herhangi bir sorun olduğu zaman kulaklıkları kullanamama imkanınız olabiliyor. Şöyle görebildiğiniz gibi kulaklıklar içerisinde konumlandırılmış. Böyle arka tarafına baktığımızda bir Type-C şeklinde bir şarj girişini görüyoruz. Bu kapağı bu şekilde yerine kalkmıyor. Kapak kilitli bir şekilde duruyor. Buraya bastığımız zaman gördüğünüz gibi kapak direkt atıyor. Böyle oynaması da zevkli olmuş. Şöyle kulaklık yerine kaldırıyoruz. Bırakıyoruz. Şöyle kırmızı ışık yandığı zaman kulaklıkların şarj olduğunu anlayabiliyoruz. Mavi yandığı zaman da dolduğunu anlayabiliyoruz. Bu ön tarafında da bir gösterge bulunuyor. Bu ışık kulaklıklar şarj olurken mavi olarak yanıyor. Bu ışık maalesef kutunun şarjının ne kadar kaldığını göstermiyor. Kulaklıkların şarj olup olmadığını gösteriyor. Üst tarafında da Boya'nın logosunu ve ismini buraya konumlandırmışlar. Bu şekilde hoş ve kibar bir kutu olmuş. Hani kulaklığın fiyatı göz önüne aldığında belki malzeme kalitesi olarak hani böyle bir tık daha premium bir kutu olabilirdi ancak hani bu kutuda malzeme kalitesi olarak gayet başarılı. Şu kısımda görebildiğiniz gibi mikrofon bulunuyor. Bu Boya yazısının üzeri komple dokunmatik. Buraya böyle hafif dokunarak kulaklığı kontrol edebiliyorsunuz. Şurada sağ ve sol olarak belirtilmiş. Bu kulaklığın siyah ve beyaz olmak üzere iki farklı renk seçeneği de mevcut. Kulaklıkları telefonumuz ile eşleştirebilmek için yerinden kaldırmamız gerekiyor. Bu şekilde yerinden kaldırdığımız zaman direkt bulunabilir moda geçiyorlar. Telefonumuzun Bluetooth kısmından Şöyle gördüğünüz gibi BY-AP1 olarak basıyorum ve kulaklıklar eşleşti. İster sağı ister solu ayrı ayrı olarak kullanabiliyoruz. İki kulaklıkta da mikrofon bulunuyor. Bu kulaklıkların tam olarak şu A'nın yanında bir ışık bulunuyor. 14 saniyede bir bu mavi ışık yanıp sönüyor. Bunu kapatamıyoruz. Hani gece çok rahatsız etmiyor ancak bunu da bilgi olarak vereyim. Şöyle görebildiğiniz gibi tasarım olarak Hailo'nun T15 modeline oldukça benziyor. Kulaklıkların şu iç bölümleri kulağın içerisine göre ayarlandığı için kulağa güzel bir şekilde oturuyorlar ve kulaktaki duruş sağlamlığı olarak gayet başarılılar. Şu sivri bölümler tam olarak bu boşluğa girdiği için kulaklığı doğru takıp takmadığınızda kolay bir şekilde kontrol edebilirsiniz. Şimdi kulaklık üzerinde müzik açacağım ve buradaki yaka mikrofonundan sesi ne kadar dışarı verip vermediğine bir bakalım. Bu arada kulaklığın son ses seviyesi çok yüksek olduğu için hem son ses seviyesini hem de kendi dinlediğim seviyede size söyleyeceğim. Şu an dinlediğim seviye. Şu an son ses. Evet, bu kaydı ben de dinlemedim. Son ses seviyesinde mutlaka dışarı veriyordur ancak kulaklığın son ses seviyesinin epey yüksek olduğu düşünüldüğünde kulak sağlığınız açısından son ses seviyesinde dinlememenizi de öneririm. Evet, şimdi kulaklıklar kulağımdayken bir de kafadan düşme testimizi yapalım. Evet, görebildiğiniz gibi epey fazla kafamı salladım ancak kulaklıklar düşmeyi bırakın yerinden kımıldamadılar bile. Kulaktaki duruş sağlamlığı oldukça başarılı. Şöyle görebildiğiniz gibi dışarıya doğru herhangi bir şekilde bir çıkıntı oluşturmuyor kulaklık. Kulaklıkların tam olarak şu bölümlerinde dokunmatik bir alan bulunuyor. Bu kısma şu şekilde hafif bir şekilde dokunduğunuz zaman algılıyor ve burada görebildiğiniz gibi ses açıp arttırmadan bir önceki ve bir sonraki şarkıya geçmeye kadar bütün kontrol imkanları kulaklık üzerinde mevcut. Kulaklıkta müzik durduğu zaman herhangi bir şekilde bu dip ses veya tıslama gibi de bir ses söz konusu değil. Kulaklığın kısaca bir teknik özelliklerine bakalım. Kulaklıkta Bluetooth 5.0 kullanılıyor. Şarj kutusu 400 mAh, kulaklıklar ise 50'şer mAh. Kulaklıkta Type-C şeklinde bir şarj girişi bulunduğu için hem kutu hem de kulaklıklar 1 saat içerisinde şarj olabiliyorlar. Kulaklık %70 ses seviyesinde dinlediğiniz zaman 6 saat boyunca dinleyebiliyorsunuz. Kulaklığın son ses seviyesinin de epey yüksek olduğu düşünüldüğünde çok rahat bir şekilde 5 saat bir kullanım süresi elde edebilirsiniz. Suya dayanıklılık konusunda herhangi bir sertifikasyon belirtilmemiş. Burada incelemenin arasına giriyorum. Kulaklığı bana gönderen herigo.com'a suya dayanıklılık konusunda sertifikasyonunu sordum kulaklığın. Onlar da Boya'nın Türkiye resmi distribütörü olduğu için direkt üreticiye sordular. Ve üreticiden gelen cevap bu şekilde. Yani kulaklıkta IPX4 sertifikası bulunuyor. Yani yine de bunu teknik özelliklerine neden yazmıyorlar? Gerçekten bu Çinlileri anlamak pek mümkün değil. Yani kulaklık su sıçramalarına karşı ve tere karşı dayanıklı. Evet, en çok merak ettiğiniz kulaklığın ses performansına gelelim. Öncelikle kulaklığın temiz bir sesi var. Tizlerini net bir şekilde hissedebiliyorsunuz kulaklığın. Basları da gayet başarılı. Boğuk bir bas değil. Yani güzel bir şekilde vuruyor kulağınıza.
Tizler de altta kalmıyor. Yani tizleri de basları hissederken net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Hatta bu şekilde bir grafikle kulaklığın ses profili hakkında bilgi verebilirim. Yani tizleri ve basları çok rahat bir şekilde hissediyorsunuz. Midler, yani orta sesler ikisinin bir tık altında kalmış. Ancak kulaklığın equalizer'a tepkisi de gayet başarılı. Denediğiniz müzik türüne göre de equalizer ayarlarını yapabilirsiniz. Özellikle bu tarz silikonlu modellerde bas notalarını iyi bir şekilde hissedebilmek için kulaklığı kulağınıza çok güzel bir şekilde yerleştirmeniz gerekiyor. Eğer kulaklık kulağınızda iyi yerleşmezse o basların o derinliğini hissedemiyorsunuz. Kulaklığın gür bir sesi var. Son ses seviyesi olarak oldukça yüksek. Hatta buradaki tabloda görebildiğiniz gibi denediklerim arasında en yüksek son ses seviyesini veren Boya'nın AP-1 modeli oldu. Son seste de müzik dinlemenizi tavsiye etmem kulak sağlığınız açısından. Kulaklıkta aptX ve AAC desteği bulunmamasına rağmen ilginç bir şekilde kulaklıktan kaliteli bir ses duyabiliyorsunuz. Ses karakteristiği olarak Jabra'nın 75T modeline oldukça benzettim kulaklığı. Yani onda da basları ve tizleri daha önde hissediyordunuz. Midler bir tık geride kalıyordu. AP-1 modelinde de yine aynı ona benziyor. Basları ve tizleri yoğun bir şekilde hissediyorsunuz. Midler bir tık daha geride kalıyor. Bu modeli elimdeki diğer kulaklıklarla karşılaştırdım. Çoğundan daha iyi bir performans sergiledi ancak çoğunun fiyatının neredeyse iki katına satılıyor. Hani bu açıdan iyi bir performans sergilemesi normal diyebiliriz. Hani indirim koduyla birlikte 400 TL'ye satılıyor. Hani imkan olsa keşke biraz daha indirim yaptırabilseydim sizin için, ancak hani yurt dışı fiyatı da belli olan bir ürün. Yani yurt dışında 200 TL'ye satılıp Türkiye'de 400 TL'ye satılan ürünler gibi değil en azından. Çoğu zaman tam kablosuz kulaklıklarda fiyat arttığı zaman performans da doğru orantılı olarak artmıyor. Ancak Boya AP-1 sunduğu mikrofon performansı ve ses kalitesiyle verdiğiniz paranın hakkını alabileceğinizi düşünüyorum. Evet, şimdi ise kulaklığın mikrofon performansına geçelim.
Merhaba arkadaşlar, şu an sesini Boya'nın AP-1 model kulaklığından duyuyorsunuz. Orta rüzgarlı bir yolda yürüyüş yaptığınız zaman sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecek. Hailo'nun T15 modeline oldukça benzediği için şu kulak memesinin tam olarak bu kısmından o sivri kısma yerleştirilmiş mikrofonu ve mikrofon performansı olarak bu top tasarımlı olanlara göre bir tık daha iyi olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Bu kaydı ben de dinlemedim. Mikrofon performansı hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Şu anda rüzgar bir miktar daha arttı. Şöyle bir dönelim. Evet, şimdi kulaklığın mikrofon performansını test etmek için farklı bir mekana doğru geçiş yapalım. Şu an sesimi Boya BY-AP1'in mikrofondan duyuyorsunuz. Kapalı bir mekanda, sessiz bir ortamda telefon ile görüşmesi yaptığınız zaman sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecek. Şimdi burada duyduğunuz yüksek seviyedeki klima gürültüsünü buradaki hoparlörden bana doğru gelecek ve kulaklığın gürültü engelleme teknolojisini bu sayede test etmiş olacağız.
Evet, şu an buradan bana doğru bir klima gürültüsü geliyor. Bu kulaklık sesi de bu klima gürültüsünden ne derece arındırarak size yansıtıyor? Yorumlar kısmında belirtin. Hatta bu klimadan da biraz daha fazla bir gürültü oldu. Yani büyük iş yeri klimalarının yanında bir telefonla görüşmesi yapıyormuş gibi düşünebilirsiniz kendinizi. Şimdi ise bir gürültülü kafede nasıl bir mikrofon performansı sağlayacakmış, bir de ona bakalım. Burada duyduğunuz sesi açıyorum. Evet, şu anda bir kafe gürültüsü açtım arka planda ve sesler düzensiz bir şekilde geliyor. Yani demek ki klima gürültüsü kadar belki iyi bir performans sergilemeyebilir. Bu yapısı T15'e benzediği için görebildiğiniz gibi kulak silikonunun uç tarafında biraz daha görüşme açısından top modelli olanlara göre biraz daha başarılı Boya AP-1 modeli. Bu arada videoyu beğenip yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basarsanız sevinirim.
Teknik özelliklerinde gürültü engelleme ile alakalı herhangi bir teknoloji belirtilmemiş. Yine de mikrofon performansı olarak uzman bir firma olduğu için ben görüşme performansını ortalamanın bir tık üzerinde olarak değerlendirdim. Görüştüğüm kişiler de sesimin gayet net bir şekilde geldiğini söylediler. Yani sesi robotik bir şekilde size vermiyor. Daha doğal ve net bir şekilde sesinizi karşı tarafa aktarabiliyor. Şimdi ise kulaklığın gecikme testine geçelim.
Sonra özel sektöre geçtim. Özel sektörde iki firmada, patron şirketlerinde genel müdürlük yaptım. 16 yıl önce kendi işimi kurdum. Şu anda ne yapıyorum derseniz aslında öğretmenlik yapıyorum. Tam olarak yaptığım şey öğretmenlik.
Mehmet amca, köy yumurtası için.
Heh, Mehmet amca bu şekilde olmaz. Bunlar böyle olmaz. Köy yumurta pırıl pırıl. Bunları birazcık bokla. Bu nedir ya?
Oğlum tavuk böyle yapıyor, ne yapıvereyim?
Olmaz. Ben bunu organik diye satıyorum ya. 40 lira yazıyorum yumurtaya. Pırıl pırıl olmaz. Boklayacağım biraz.
Kulaklığın arka tarafında şöyle görebildiğiniz gibi ultra düşük gecikme olarak belirtilmiş. Yani günlük kullanımda Bluetooth 5.0 kullandığı için herhangi bir şekilde bir gecikme hissetmiyorsunuz. Yani çok dikkat ederseniz PUBG, Call of Duty veya Fortnite tarzı rekabetçi oyunlarda ufak bir miktar gecikme hissedebilirsiniz. Ancak video izlerken dudak ile ses arasında herhangi bir senkron problemiyle karşılaşmadım. Evet, fiyat ve sonuç kısmına gelecek olursak kulaklığı neredeyse AliExpress'teki satış fiyatına Türkiye'den garantili olarak indirim koduyla birlikte 400 TL'ye satın alabiliyorsunuz. Yani bir miktar daha indirim olmasını isterdim ancak hani yurt dışı fiyatı da belli olan bir ürün. Yani önünde bir şarj göstergesi olsaymış daha iyi olabilirmiş. BY-AP1 modelinde ortalamanın üzerinde bir mikrofon ve müzik performansı alabilirsiniz. Satın alma linkini ve indirim kuponunu açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.